Kıymetli dostlar, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband'da yeni serimize, Sarranid Krallığı'nı e, bütün dünyaya hakim kılmaya çalışacağımız serimize hepiniz hoş geldiniz. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Tabi yoğun olarak çalışmalar bütün diyarı Sarranid'e e, bırakmak üzerine değil, yoğun olarak çalışmalar ticaret üzerine geçiyor. Böyle ticari mallara değer biçip e, o ticari mallardan kar elde etmeye çalışıyoruz. Ama usta, başımıza o kadar çok iş geliyor ki yani öyle böyle değil bak. Buradan baharatı alıp Tihir şehrinde sattığımızda seksen sekiz dinar elde edecekmişiz. Ama burada baharat yok. Buradaki baharatı götürüp oraya mı satayım bu sefer de? Değmez ya, değmez değmez. Çok yüksek kar marjı yok. Biz buradan şöyle bir Kurav şehrine gidelim. Bir de Kurav'da bakalım ortalığa. Abi az da zaman geçsin ticari mallara falan bakarken. O kadar çok savaştık ki yani dayak manyağı olduk, anladın mı? Yanımıza bir de bir iki izbandut almak lazım aslında. Bizi korusunlar diye. Çünkü bu bozkır haydutlarının akını aklımı başıma getirdi. Yani buradan kürk alıp Praven'e yirmi sekiz. Yani abi alalım da ayıp oluyor kardeş. Alalım alalım da ayıp oluyor yani. Gerçekten doğru düzgün kar getirmiyor. Rivaçek'e gidelim. Rivaçek zengin bir şehirdi galiba ve oralarda bir sandık var diye hatırlıyorum. Rivaçek'in kenarında köşesinde bir sandık vardı galiba ya. Bir ara bu sandıkların peşine de düşelim mi? Şöyle yapalım. Ben şimdi böyle e, kafama göre serbest takılmayayım. Şuradan ticari mallara değer biç. Bir ara notumu alayım. Bütün şehirlerdeki sandıkları toplayalım. Bak buradan hamipek alıp Suna'ya satarsak üç yüz kırk sekiz. Güzel. Buradaki bütün hamipekleri alacağız o zaman. Bir tanecik mi ya? Bir tanecik mi ya? Neyse abi üç yüz kırk sekiz ne demek? Bir, benim ordunun bir aylık maaşı üç yüz kırk sekiz. Yürü buradan Suno'ya. Suno da zengin şehir zaten. Suno da zengin şehir. Suno'ya götürür bırakırız.
That's a nice head you have on your shoulders.
Yağmacı. O birader yani sizi bana sayıyla mı veriyorlar ya? Şunların arasına bir gireyim dalayım. Bu arada sevgili arkadaşlar, seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. E, Mount and Blade Warband serisi her gün ana kanalımızda gelmeye devam edecek. Yeni bölüm yayınlanmaya devam edecek. Aynı zamanda kanala abone olursanız çok çok sevinirim ve yeni içeriklerden haberdar olmak için diğer kanallarımı da takip edebilirsiniz. Samed Güngör Light, Replay, Extra ve e, Light kanalları her gün içerik üretiyor. Bilginiz olsun. Her sabah saat dokuzda Samed Güngör Light'tan mobil oyun videosu seyredebilirsiniz. Yeni mobil oyunlar oraya geliyor. Her gün saat on ikide ve akşam altıda Samed Güngör Extra YouTube kanalına e, Hearts of Iron dört ve E U dört bölümleri geliyor. Yani bütün kanallarda seriler devam ediyor.
Abi paslı zırh falan ver. Ver. Ya yağmacılar sağ olsun. Yüzümüz gözümüz item gördü abi. Ver ver. İyi ki daldı yağmacılar yani. Bir zırh gördük ya. Lan tipi tip tipi tip dolanıyorduk ortalıkta. Şunları kesip kervan muhafızlarını falan da kurtarırım lan. Ne oluyor, kaç kişiler? Öteki yirmi beşlik geldi mi? Gelmedi şükür. Öteki yirmi beşlik gelmediyse ben bu savaşın icabına bakarım abi. Ben bu savaşın üstesinden gelirim. Oğlum sen ticaretini yap. Çık git. Neyine güveniyorsun arkadaş? Neyine güvenip dalıyorsun anlamıyorum ki. Harbiden kendime kızıyorum şu an ya. Bizim atlıları yerler mi acaba orada? Ya bunlara karşı en mantıklı seçenek dalıp adamlar dağınık vaziyetteyken kesmek. Adamlardaki zırha bakar mısın? Ay kalkanla mı geldi gerçekten? Hocam arkadan bir yirmi beşlik daha kovalıyordu. Biz bunlardan nasıl kaçacağız? Ya büyük silah da maşallah yani. Savuramadığımız için atlılar dikkat dağıtmasa bu arada benim piyade bölüğünü yer bunlar. Ki benim piyadelerin esamesi okunmuyor. Neredesiniz oğlum? Ya bir grup yağmacıyla anlaşsam onlar beni daha çok korurdu galiba. Abi paralı asker tutacağım. Paralı askerler çok pahalı ki. Ettiğimiz kardan çok adamlara maaş ödeyeceğiz. Onu da istemiyorum. Güzel güzel, bizim piyadeler geldi de. Atlılar haşat oldu değil mi? Atlılar kesin haşat oldu abi. Güzel mücadeleler bunlar. Güzel mücadeleler. Hem böyle silah hünerimiz gelişiyor. Hem silah hünerinin gelişmesiyle üstelik bu adamlardan sağlam item da geliyor. E bizim atlılardan birini yediler galiba. Bunlar yamyam öğüttü. Bir atlı bir yaya öğütmüşler abi yamyamlar. Hocam kervan muhafızı ver. Kervan muhafızını şöyle öne koy. Sarranit Memlük. Allah'ım nihayet bak. Bu adamlara ihtiyacım var abi. Sarranit Memlüklere ihtiyacım var. Kergit atlısı ver. Köylü kadınla diğerini bırak. Ee, sadece Sarranit askeri kullanacağım ama paralı askerler şeye dahil değil. Paralı askerler bu olaya dahil değil. Oğlum bu adamların o kadar zırhı mırhı var. Onlara ne oldu? Sevgili Yimirya. E, benim karakter level aldı. Bekletiyoruz. Ticaret basacağız. E, Yimirya'ya puan vereceğiz. Sevgili Yimirya sen ne yapabilirsin? Ekipman göster bir bana bakayım. E, kafalık zırhı falan on altı. E, yirmi bire dördü vereyim sana. on altıya sekiz, yirmi bire dört.
Yani, yani. Ee, başka hiçbir şey veremiyorum abi kızcağıza. Zira doğru düzgün item düşmedi. Zeka ver. Cerrahlık ve yara bakımına yönelmeye devam et. Şuradan sana bir tek el silah, bir çift el silah verelim. Yani savaş yetenekleri gelişmeyecek Ymirya'nın. Ymirya'nın gelişeceği tek yeteneği şey. E, buradan kaçabilir miyiz hocam? Kaçla kovalıyor? İyi takip edemez. Biz buradan Suno şehrine gidiyorduk. Suno şehrine doğru minik adımlarla ilerleyelim. Buralar tehlikeli abi. Yağmacılar bir çıkıyor karşına. Üf. Yani bozkır haydutlarından çok buraların yağmacılarından çekiniyorum. Ya bu Suno şehrinin oralarda da bildiğim kadarıyla orman haydutları var. O orman haydutlarına karşı da dikkatli olmak lazım. Ya arkadaş hakikaten böyle bütün nerede kanunsuz, yani böyle uğursuz adam var, ben uğraşıyorum onlarla. Nord Swadya'ya savaş ilan etti. İyi ki var ya hiçbir krallığa bağlı değilim. Şu an mahvederlerdi bizi. Hamipek'ten karımızı edelim. Yandaki dandik itemları satalım. Bak ya farkında mısınız bilmiyorum. Yavaş yavaş item birikiyor ha. Yani yemekleri falan da aldık. Yavaş yavaş item birikiyor. Ticari mallara değer biç bir bakayım. Suno'dan ne yapabiliriz? Suno'dan Sargot'a. altmış sekiz altın için yağ alım satım. Tamam. Suno'dan Sargot'a yağ alım satımı bir yapalım. Ee, Sargot şehri Nordların başkenti. Bir an adamları Sargot şehrini bir an Rodok'un orada aradım ya. Sargot'u bir an Rodok'un orada aradım dedim. Ulan nerede bu, gözükmüyor. Hocam buraların haydutları da tehlikeli ama. Umarım başımıza bir iş gelmez. Hızlı teslimat. Bak buralarda da alet edevat var. Buradaki aletler illa bir yerde kar getiriyordur. Ben full karizma basacağım bu arada. Buradan şarap alıp Ahmera'da yüz otuz. Oğlum yol çok uzun ama. Yol çok uzun ama şu şaraplar alınır. Bunlar bizim ticaret hocam. Yani yol çok uzun lan. Vallahi. Ama zaten bir e, Sarranid'in oraya dönüp şey yapmak lazım abi. Sarranid'in oraya dönüp oradan da böyle bir malzeme alıp satmak lazım. E, tane başı yüz altmıştan beş yüz dukat için gidiyoruz oraya. beş yüz değil aslında işte. dört yüz seksen desen beş yüz say. E, hem de gitmişken oradan normal askerler alalım abi. Sarranid'e ait askerler. Çünkü kervan muhafızları falan fazla maaş alıyor bildiğim kadarıyla. Şansımıza yolda temiz çıktı ya. Harbiden şansımıza yolda temiz çıktı abi. Oo, bayağı şanslıyız.
Your money or your life.
Ağzımı açtım değil mi?
Az önce kaç tane çöl haydutu daldı bana? Evet, ağzımı açtım abi. Adamlar şehrin önüne pusu kurmuş. E bende de Sarranit Memlük var aslanım. Üzerimize zırhımızı da giydik. Hey yavrum hey, biz diğer yağmacılarla falan çarpıştık. Dünyanın dört bir yanını gezdik dolaştık. Aynı kalmadık herhalde değil mi? Aynı kalmadık, geliştirdik kendimizi. Elimin tersiyle koduğum gibi parçalarım bunları. İyi, Ahmerat'tan, bu kanunsuzlardan da topladığımız itemları satar para alırız. Abi bize deli divane atlı lazım. İyi bari bu savaştaki Sarranit piyadelerimiz de atlıya dönüşür. Belki bir ikinci memlüğü falan alırız. İşte diyorum ya, bir yirmi memlük kassam burada bana kimse meydan okuyamaz da o yirmi memlüğü kasmak mesele. Bak şimdi hayalim ne biliyor musun usta? Şehri açmışız işletmeleri. üç tane işletmemiz var böyle, üç dört tane deli gibi para kasıyor. Bir yandan biz ticaret yapıyoruz böyle, alıyoruz abi notlarımızı tıkır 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 tıkır. Bir yandan ticaretimizi yapıyoruz. Bir yandan ordu gelişmiş böyle hazırı da bekliyor. Sonra böyle gideriz Sultan Hakim'in karşısına. Ağzına tükürdü kervan muhafızının bu arada. Gideriz Sultan Hakim'in karşısına. Deriz yani biz hazırız. Lan herife bak. Adam seçilmiş kişi çıktı. Adam seçilmiş kişi çıktı usta. Birader şu herifi bir yakalayın gayrı. Ay level aldım lan. Adam seçilmiş kişi çıktı ya. Bu neymiş ya? Kervan muhafızları patladı orada. Sarranit avcısı, Sarranit okçusu, kervan muhafızı. Kervan muhafızını atlı paralı asker yap. Sarranit avcılarını falan almayacağım çünkü benim niyetim atlı kasmak abi. Memlüğe ihtiyacım var yani, bir de fazladan adama kesinlikle para ödeyemem. Çöl atı, çökmüş binek atı. Şuradan alabildiğim her şeyi bir alayım. E, Yimirya'ya da mı at versem acaba? Ama Yimirya savaşçı değil. on kişi geliyor burada. Buradan yirmi bir kişi geliyor. Emir Azadun ve askerlerinden kaçıyor. Ahmerat şehrine doğru giderken o zaman şuraya doğru kaçsak. Emir Azadun! Emir Azadun ne olur! Abi, abi bak çok tehlikeli şeyler yapıyoruz. Mücahit köyüne gidelim. Ya kardeşim adamlardan yalvara yalvara kaçıyorum ya, yana yana. Bak şurada gördüm herifleri. Ahmerat şehrine dolanıp gideceğiz. Ağap köyünün oradan gideceğiz abi. Dayı bu adamlardaki ne böyle ya?
Emir Azadun'a yalvarışlarım e, lütfen kayıtlardan silinsin. Rica ediyorum. Kayıtlardan silin hocam, öyle bir şey yaşanmadı. Hayır yani ticaretimizi yapacağız. Abi eksi beş yüz ne ya? Eksi beş yüzü kervan muhafızları falan yiyor değil mi? Atlı paralı asker kırk dört yiyor. Kervan muhafızları ayı gibi yiyor. Ayı gibi para yiyorlar tabi. Biz de sonra nasıl ticaretimizi yapacağız? Turnuvaya katıl. Yok ya, cirit mirit atıyorlar turnuvada. Bana göre değil abi. Şuradan şarabı satalım. Şarap bize kar getiriyordu değil mi ya? Yanlış hesaplama yapmadık inşallah. beş yüzlük bir maaş ödeyince biraz irkildim. Abi ticari kayıtlar. Buradan iplik boyası alıp Veluka'ya satmak yüz on. İplik boyası Veluka. Oğlum çok az ya. Bir tane iplik boyası var burada. Hmm, tamam. Ee, başka bir şehre gideceğim. Bariye'ye gideceğim abi. Bariye'ye. Ya boşa geçirecek zamanım da yok. Her şey çok pahalı çünkü. Her şey ateş pahası. Boşa geçirdiğin her bir süre zarfında senin kazancın daha da tehlikeye giriyor. Buradan baharat alıp Durkuba'ya. Tuz alıp da Rivaçek'e. Buradan tuz alıp Rivaçek'e. Baharat alıp Baharat alıp nereydi? Durkuba. Durkuba'ya git. Oradan Rivaçek'e koş. Ama buradan Durkuba arasında kim bilir başımıza neler gelecek. Durkuba'ya baharatları bırak, tuzu al, Rivaçek'e koş. Çünkü bayağı bir tuz var elimizde. Baksana abi. Bu tuzların her birinden çok güzel kâr edeceğimizi varsayarsak e, çok çok iyi ama e, bakalım yolda bizi kaç kişi e, ısıracak. Ya hızlı ticaret yapamıyoruz ki. Sürekli ısırılıyoruz abi. Buradan tuzları alsak enayi mi derler bize? Galiba enayi derler. Tahıl ver, tahıl. Tamam, buradan tuzları aldık. Rivaçek'e koş. Dediğim gibi bu arada bölümlerin birini de şeye ayıracağım. Ee, haritada bulunan saklı sandıklara. Gidip sandıkları arayacağım. Böyle bir sandıklardan item mitem bulalım, bir şeyler yapalım abi. Zaten bütün şehirlere giriş çıkış iznimiz var. Ya bölümler oldu. Ticaretten para kasacağız diye heder olduk. Bir oradayız bir burada. Bir oradayız bir burada. Hayır bir de kalabalık bir haydut grubu gelse hiç şansımız yok yani. Böyle adamı öttürürler. Hocam merhaba. Oy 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 oy. Tuzdan kâr etmeye geldim. Tahıl ver tahıl. Adamlara sadece tahıl yediriyorum bu arada. Başka hiçbir şey yemiyorlar. Ne kadar paramız oldu? dört bin. Oy bak zırhmır. Arada silah aldık, atmat aldık. Yani çaktırmayın abi. Güzel iş yaptık. Kaçıyor Samet'ten kaç. Şimdi ticari mallara bir değer biçelim.
Beyefendi buradan bana buradan ham ipek alıp Sunay'a üç yüz seksen dört. Oy oy oy. Ya gitgide kar marjı azalıyor tabii ki. Çünkü her birimi sattığında değeri azalıyor, aldığında değeri artıyor falan ama üç yüz seksen dört tane başı mükemmel para. Buradan Suno'ya ışınla beni hocam. Bak yavaş yavaş işlem hazinemiz de gelişiyor, görüyorsun. Yavaş yavaş işlem hazinemiz de gelişiyor. Rivacek'ten bir ilerle bakalım. Ulan var ya bir yerde bir yerde çok pis patlayacağız böyle bir elli tane haydut etrafımı çevirip çökecek bana ama. Kıdemli Nord okçusu. Telef olmaya hazır mıyız? Bunlar böyle hizalanacaklar abi. Gün batımında bizi bir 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 oklayacaklar böyle. Adeta Legolas gibi bunlar bize oku yapıştıracak. Ben babalara geldiğimizi düşünüyorum ama ordum atlı ya böyle, onlara güvenerek. Ha, ticaret yapmak bu kadar riskli olamaz ya. Lan kendi atımı kestim. Birader cesaretin varsa bire bire lan ne tepik atıyorsun? Niye tepik atıyorsun? Battal Gazi gibi daldım aralarına. Bunlar benim cezamı kesecek galiba. Battal Gazi gibi daldık aralarına ama kurtulduk kurtulduk. Tamam canım kurtulduk ya. Oy. Ayakkabıya bakar mısın böyle giydiğim ayakkabıya? Buradan iyi bir ayakkabı düşse bari. Deri çizme. Evet, çoktan deri çizme dursun canım. Dandik miğferler. Bizimkiler yedi herhalde loot'u. Askerlerin level aldı. Atlı paralı asker. Sarranit Memlük. Hepsi Sarranit üyesi oldu. Güzel. Abi sürekli bak bir yerlerden gelip geçerken böyle arkamdan, kıyımdan, köşemden her yerimden haydutlar çıkıyor. Ay. Riyabelet Kalesi'nin orada olaylar büyük. Orada olaylar büyük hocam. Orada mahvediyorlar ortalığı. Efendim merhabalar. Hamipeklerden e, parayı bulduk. Biraz daha tahıl alalım. Samet yeter, bu kadar tahılı yiyemem zaten be adam. Ama olsun, bir daha hiç derdimiz olmasın, anladın mı? Ticari mallara değer biç bakalım. Ee, buradan yağ alıp kurava satarsam seksen bir.
Yani seksen bir için gitmeye değmez. Şarap da az. Şarap için de gitmeye değmez. Ee, Praven şehrine bir gidelim. Praven şehri böyle e, gayet verimli bir şehirdi diye hatırlıyorum. Şuradan bir ticari mallara değer biçelim. Ay adamlara maaş ödeyeceğiz ya, maaş gününü bekliyorum ben. Keten bohçası alıp Tihir şehrine. yüz otuz beş. Bir tane mi ya? Hayır arkadaş, yani ticaretimiz de sağlam işlemiyor ki. Ukskal'e gidelim bakalım. Bir maaş ödeyeceğim birazdan, bütün kar gidecek. Bundan bahsediyordum. Birader. Bak bir işletmem olursa en azından şöyle düşünürüm. İşletmeden gelen para adamların maaşını öder. Ben de burada kar yapalım. Buradan yağ alıp Jelkala'ya. Elimiz boş gitmektense yağ alıp Jelkala'ya gidelim. Bak bu bana zarar bile ettirebilir. Çünkü dört yüz altmış sekizden falan aldık kimisini. Buradan yürü Jelkala'ya. Orası yakın yer zaten ya. Hocam böyle minik karların peşinde koşacak adamlar değiliz ama ne yapalım ya. Bak yine dört bini bence hızlı kastık. Acaba görev yapsak daha mı hızlı kasardık onu merak ediyorum da. Yani kimini dört yüz altmış sekizden falan aldık. Buradaki iplik boyalarını bir yere satabilir miyiz acaba? Ne? Paran mı yok? Kardeşim bekler misin? Diğerini de zırhçıya sat. Şurada bir ticari mallara değer biçebilir miyiz? Bir tot işimi sıkıp turnuva mı denesem? Buradan kadife alıp iki yüz elli altı altın karla Kurava. Ne kadar kadifemiz var? Bir tane. iki yüz elli altı altın içinde hareket etmek istemedim şimdi ya. Biz zarar ettik abi. Zarar ettik hocam. Ver ver bir turnuva ver. Bir turnuva ver de kendi üzerime bir yüz altın bahis oynayayım ver. Beyler bakın. Kendinizi koruyun. Ben atlıyım atlıyı keserim. Orayı kafana takma. Otobotlar mı saldırdı? Ne oldu? Resetlikonlar mı? Resetlikon neyse artık. Reset. Arkadaşlar ee, her zaman şunu bilir şunu söylerim. Kavga ayıran dayağı yer. O yüzden ellemeyelim, onlar birbirini yesin. İlk elden elenemem. Bakmam gereken askerlerim. Kazanmam gereken savaşlar. Evlenmem gereken prensesler var. El, evlenmem gereken lady'ler. Gerçi şeylerin e, Ragnar'ın falan akrabası yoktu bildiğim kadarıyla.
O yüzden burada ölemem. Lütfen şansınızı zorlamayın. Biraz zor oldu ama oldu gibi. Bir yüz dinar daha. Lan ortada kalmayın lan. Şş. Bizim ordu gel gel. Gel şurayı işgal et. Altışar kişi mi bunlar ya? Lan oğlum ne oluyor? Oraya gitsek mi acaba? Bak ben burada dayağa gidiyorum belli. O kadar belli ki burada dayağa gittiğim. La bizim rengimiz ne? Ben rengimi bilmiyorum ki. Dayı. Dibindeki adama arbelet çekilmez. Hanımefendi. E, kılıç kardeşiymiş. Birader. Kaç adam kestim? Oy. Uyarı atışı, uyarı uyarı. Bak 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 bak. Şimdi rüzgarıyla sersemledi. Kulakları zarar gördü. İyi duymuyor. İyi duymayınca daha çok vurmaya başladı. Birader çok işe yaradın. Tebrik ederim yani gerçekten. Sırtımın ağrımasına engel oldun şurada taşıyacağım diye. Kal burada, kal kal. Yedi savaşçıdan oluşan iki grup katılımcı. Kalma kalma yürü. Lan bu düşman mı dost mu la? Demek yediğine göre düşman galiba. Ya da yemiyor. Kalkana çarpıyor. O dost. Tamam, bunlar bize sıktığına göre bunlar düşman. Çift el kılıcı daha çok seviyorum. Üç okçu kaldı geriye. Bu arada dikkatim şeye dağıldı. Tepedeki arkadaşa. Bir savaşçıdan oluşan dört grup. Ortada kalan dayağı yer benim bildiğim. O yüzden ortada kalmayacağım. Şurada arkadaşım bir canını okuyabilirsem. Ölmedi mi o? Biri öldü. Ama ikisi birden bana vurması ahlaksızlık değil mi? Talimciyi istemiyorum ben. E, kılıcım falan da yok benim. E, bu adam beni yer abi. Bekle, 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 bekle. Kılıcı al. Kılıç kalkan.
Köşede sırtına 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 sırtına. Hadi bakalım. İki savaşçıdan oluşan iki grup. Koçum sıkı dur. Gel buraya. Gel buraya, geri vites. Şimdi dal. Vur arkasından. Oğlum hiç taktik bilmiyorsun ya. Neyse iyi, taktik bilmiyor. Gelecek el bende o zaman garanti. Garanti gibi konuşmayayım da. La kazanırsak üç beş kuruş gelecek zaten. Bir de bana at mı verdin? Allah'ım dur, vurma la. La vurma la. La ne olur bu la. Atı siper olarak kullanan adam. Uy baban. Uy baban. Dur. Sık. Ama dağa taşa geliyor. Niye dışarıda kalıyorum biliyor musun? Bu herifte kılıç var. Hay ağzına tükürdüğümün. Abi iki körün karşılıklı V S'si mi bu? Seyir zevki olarak hani şu an böyle kareyi yuvarlığa zorlayan ma- maymun gibi hissediyorum kendimi. Allah'ım şükür. Allah'ım şükür. Bu eğlenceli mi? Abi turnuvadan gelen paraya bak. dört bin. Eğlenceli demek ki. Güzel. En azından cebimizde para oldu canım. Ama hala işletme alacak durumum yok. Ee, Veluka'ya bir gidelim mi ya? Veluka'dan böyle bir ticaret micaret bir şeyler kovalayalım. Bu turnuva var ya, ilaç gibi geldi bu arada. İlaç ilaç bir save alalım da. Bu turnuva ilaç gibi geldi gerçekten. Ee, kazanabilmeme çok çok sevindim. Buradan bir ticari mallara değer biçelim. Nordlardan birileri tutuklandı mı? Buradan şarap alıp Ahmera'da yetmiş beşten. Buradan şarap alıp Ahmera'da. Abi yani çok düşük karlar ya. Çok düşük karlar. Ama şikayetçi olmayacağım. Yani yolda bari adamlar çevirip kesmese bizi ya. Yolda adamlar çevirip kesmese çok tatlı olur da. Neyse hadi bakalım bir Ahmera'da doğru ilerleyelim. Sara'nın Sultanlığı ve Rodok barış yaptı. Ya bunun bana bir yararı yok ki. Yoldaki haydutları temizlemiyorsunuz zaten. Bunun bana bir yararı yok hocam. Bunun bana bir yararı yok. Hala açım. Hala böyle adamlara maaş öderken ellerim titriyor. Allah'tan bir tane turnuva kazandık yani. Yan yatmaktan son anda kurtulduk ya. Bak buradaki çömlekleri bir yere satıp kâr ediyoruzdur. Sen bana onu söyle ama gelecek bölüm söyle. Sevgili dostlar, izleyen herkese teşekkürler. Benden bu videoluk bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.